Evet arkadaşlar, bugün Ege ve Tuğra'yla yeni bir video çekeceğiz. Şimdi burada pet bardaklarımız var. Pet bardaklarla Ege ve Tuğra burada şekiller oluşturacaklar. Bakalım hayal güçlerine kalmış bir şey bu. Bir miktar pet bardağımız var.
Kule.
Bunu Tuğra'ya vereceğiz.
Kule yapmak var mı?
Evet anneciğim, istediğini yapabilirsin.
Squid Game.
Geriye kalan bardakları da Ege'ye veriyoruz. Şimdi herkes istediği şekli yapabilir. Hazır mısınız çocuklar? O halde başlıyoruz.
3 saniyemiz oldu.
Hadi bakalım Ege, Tuğra.
1, 2, 3.
3. Başlayabilirsin, başlayabilirsin Tuğra. Ege sen de başla bakalım anneciğim. <laughs> Bakalım ortaya ne çıkacak.
Ya ben ne yapacağımı unuttum ya.
Ne yapacağını mı unuttun?
Kule yapacağım.
<laughs> Düşün birazcık Ege, aklına gelir belki.
Ben Squid Game yapacağım.
Squid Game yapacaksın öyle mi?
Oyun.
Hadi bakalım, bekliyorum çocuklar.
Anne bence cezaevi yapacağım.
Tamam, hadi yap bakalım. <laughs> Evet arkadaşlar, Ege ve Tuğra şimdi başladılar.
Squid Game.
Bakalım Ege ve Tuğra neler yapacaklar?
Kayeden kule yapacağım, kale.
Kule mi yapacaksın sen? Hadi bakalım Tuğra, yap bakalım anneciğim. Bakalım ortaya nasıl bir şey çıkacak. Ege başladı. Tuğra da başladı şimdi arkadaşlar. Evet, diz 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 bakalım. Ama dikkat edin şey olmasın, tamam mı çocuklar? Düşmesin çünkü o bardaklar çok hafif olduğu için en ufak bir sarsıntıda en ufak bir böyle kolunuz falan değerse düşebilir.
Üfleme de.
Evet evet, sakın üflemeyin tamam mı çocuklar? Yoksa yaptığınız her şey düşer, yerle bir olur, tamam mı? Evet, Tuğra şimdi yapıyor. <laughs> Ege de devam ediyor. Bakalım neler yapacaksınız çocuklar. Tuğra ama anneciğim böyle çok geniş bir şey yapma istersen. Neden biliyor musun? Çünkü hani çok elinizde çok aşırı bir bardak yok ya. Çok fazla bir bardak yok ya. O yüzden böyle gösterişli bir şey olmayabilir. Yani böyle dikey şeyler yapsanız daha gösterişli olur diye düşünüyorum ben.
Ben zaten şey yapıyorum, kule. Böyle üstüne dik dik koyacağım.
Evet, hadi koy bakalım Tuğra. <laughs> Ama sen arka tarafına da yaptın ya. Çok fazla kule olmaz o. Yani birazcık daha böyle alçak katlı bir şey olur. Evet, Ege de devam ediyor.
Ya yıkıldı.
<laughs> Bak ben sana ne dedim Tuğra? Dikkat et dedim. Her an yıkılabilir dedim. Hadi tekrardan başla bakalım Tuğra. Kule mi yapacaksın sen? Tamam, Tuğra kule yapıyor. Bak abin neredeyse bitirdi Tuğra. Gördün mü anneciğim? Son adet bardakları kaldı. Son birkaç tane bardağı kaldı Ege'nin. O birkaç tane bardaklarla şimdi tamamlayacak. Tuğra da yeniden başladı arkadaşlar. Bakalım Tuğra yapabilecek mi?
Bardağım düştü.
Bardakları dengede tutturabilecek mi?
Geliyor.
Al bakalım anneciğim ama dikkat et, sakın masayı sallama tamam mı? Yoksa abinin projesi yerle bir olur Tuğra.
Yaptım.
Bitti mi Ege? Tamam arkadaşlar, Ege'ninki bitmiş. Tuğra bitirene kadar Ege bir şeyler ekleyebilirsin, bir şeyler çıkarabilirsin, tamam mı anneciğim?
Anne ben aslında benim aklıma Daha yeni geldi. Ben aslında şu yanları yapmamam gerekiyordu ya.
Evet. Yani bunları üst kısmına mı koyacaksın?
Hı hı.
Bence öyle daha güzel olur, daha mantıklı ve daha gösterişli olur Ege.
Hem de daha da yüksek.
Evet, Tuğra da şimdi bozdu arkadaşlar. Yeniden yapıyor. Hadi devam et bakalım Tuğra. Evet arkadaşlar, Ege ve Tuğra bitirdiler. Tuğra'nın son bardakları kaldı.
Anne.
Tuğra oraya ne yapıyorsun anneciğim öyle?
Anne. Buraya bir şey.
<laughs> Bu da ne, minik bir kule mi?
Anne. Anne. Ben bir şey diyeceğim. Ben söylediğim şeyden vazgeçebilir miyim?
Ne yapacaksın? Cezaevi mi yapacaktın?
Yok.
Değiştirme.
Piramit bu, piramit.
Ha, piramit, cezaevi yapacağım demişti arkadaşlar az önce Ege. Şimdi piramite çevirmiş.
Vazgeçtim.
Tuğra sen ne yapıyorsun? Mini kule mi yapıyorsun anneciğim? <laughs> Tamam, çek elini, ben sana yardımcı olayım. Evet arkadaşlar, Ege ve Tuğra bugün pet bardaklardan bu şekilde şekiller yaptılar. Ege sen ne yaptın? Piramit yaptın.
Ben piramit.
Tuğra da kule yaptı. Bu büyük kulesi arkadaşlar Tuğra'nın. Bu da küçük kulesi. Çok güzel oldu böyle çocuklar.
Benimkinden de kaç çok harcadım emeğimi.
Sen daha mı çok emek yaptın Tuğra? <laughs> Bence ikiniz de uğraştınız şeyler çocuklar. Bayağı uğraştınız bence. Ege de bayağı uğraştı. Tuğra abin de bayağı uğraştı. Sen de bayağı uğraştın. Tuğra defalarca düşürdü tekrardan yaptı.
Bu küçük kule değil. Bu küçük kule değil.
Düşürdü tekrardan yaptı.
Bu adam.
Ne peki anneciğim bu? Adam mı?
Adam.
Aa, çok değişik bir adammış Tuğra. Üçgen kafa bir adama benzemiş anneciğim ya. <laughs> Ama çok güzel olmuş çocuklar.
<laughs>
Şöyle göstereyim arkadaşlar. Ege böyle bir şey yaptı. Tuğra da bu şekilde bir şey yaptı. İkinizin projesi de harika oldu çocuklar.